Üşüyor musun?
Çok değil.
Bak yağmur başladı. Sonra bastıracak ona göre.
Veda etmeden mi gideceğiz?
Nasıl yani?
Ne bileyim. Buraya geldik. Havasını içimize çektik. Yemeğini yedik, suyunu içtik. Bizim de bir şey yapmamız lazım değil mi?
Ne gibi?
O gözler bana eskisinden yabancı. Gönlümdeki bu sevda hiç dinmeyen bir acı. Ruhumun kederinden gözlerim yaşla doldu. Ağlıyorum derinden, bana bilmem ne oldu. En candan arkadaşım, ruhumu saran gece, ben kime bağlanmışım? Ağlıyorum gizlice.
Çok güzel söyledin. Herkesi ağlattın.
Hadi biraz daha kalkmazsak hasta olacağız.
Tamam. Dur, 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 dur. Bekle, dur.
Islandık zaten, cekete ne gerek var?
Aa, ne kaba adam kızı korumuyor dedirtmem. Hadi gel. Gel, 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 gel.
Huu! İyi misin?
İyiyim.
İyi akşamlar.
Aa, merhabalar. Görüldüğü gibi bize bir oda, yani iki odaya ihtiyacımız var. Kurulanıp İstanbul'a devam edeceğiz.
Efendim yalnız İstanbul yolunda büyük bir kaza olmuş. Trafik kilitlenmiş.
Ne diyorsun ya?
Üzgünüm efendim. Yolun açılması sabaha bulur diyorlar. İsterseniz sizi bu gece burada ağırlayalım.
Hmm.
Ee, İstanbul'a giden başka bir yol yok mu?
Buradan sadece tek bir çıkış yolu var. Kaza da orada olmuş efendim.
O halde yapacak bir şey yok.
Öyle görünüyor.
Ee, ne yapalım? İstersen bir oda tutalım, duş alırız. Sonra da yolun durumuna göre hareket ederiz ha?
Hı hı.
E hadi.
Tabii buyurun.
Nesrin, hazırlanmamışsın sen. Hadi giyin, geç kalacağız.
Aklıma bir şey geldi Ethem.
Tamam, arabada anlatırsın. Hadi Bahar'a ayıp olacak.
Biz bu akşam Bahar'a gitmiyoruz. Ama Murat gidecek.
Ne planlıyorsun sen?
Öğleden sonra kuru temizlemeden gelmişti ama aşağıda unutmuşuz. Hı. Hı. Ay çok yakıştı.
Nakiye bu benim kaç yıllık ceketim. İlk kez giymiyorum ki.
Ay ne olmuş o zaman söyleyememiştim, şimdi söyleyeyim dedim.
Annemler hazır mı?
Ay bilmiyorum. Beni çağırıp bir şey istemediklerine göre hazır olmayabilirler.
Nakiye neredesin?
Heh, hazırlanmaya başladılar galiba.
Geliyorlar.
Ay,
Ne oldu?
başım ağrıyor. Migrenim tuttu da. Nakiye ilacımı getirir misin?
Hemen getiriyorum.
İstersen hastaneye gidelim. Bir iğne vursunlar.
Aa yok, hiç gerek yok. Biraz uyurum geçer.
Ben Bahar'ı arayayım. Gelemeyeceğimizi söyleyeyim.
Aa, olur mu canım? Kız kim bilir nasıl hazırlık yapmıştır. Çok ayıp olur. Sen git lütfen.
E bari sen gel baba.
Oğlum ben anneni nasıl yalnız bırakayım da geleyim?
İlacınız Nesrin Hanım.
Şöyle bırakıver.
Ay olur mu canım öyle şey? Hemen için de geçsin. Hadi.
Anne iç iç. Hadi. İyi gelir. Hadi.
İçtin mi sahiden?
E içtim tabii. İlacın iyi gelmesi, hastalığımın geçmesi için içmem lazım, değil mi? Ay, hadi Muratçım sen git.
Tamam. Görüşürüz. Ha. E, acil bir durum olursa beni ararsınız değil mi?
Olmaz olmaz.
Ha?
Ha.
Ha.
Nakiye, bize bir çay yapar mısın?
Migren çayı mı?
Normal çay.
Normal çay.
Bugünü asla unutmayacağım. Her şeyi öyle özenle hazırladım ki. Önce masaya mumları koydum. Sonra en sevdiği şarabı aldım.
Bayılarak yediği böf stroganoff'u kendi ellerimle pişirdim.
Murat'ın hediyesi siyah elbisemi giydim. Son olarak da onun en sevdiği parfümümü sıktım. Baştan sona çok mutlu bir gece geçirdik. Her saniyesini hatırlıyorum o gecenin. Eminim Murat da hatırlıyordur. Her şeyi unutabilir. Ama en mutlu gecemizi asla unutamaz.
Hasret. Hasret. Hasret.
Efendim?
Yol tıkalıymış. Bir tır devrilmiş. İnsanlara bir şey olmamış ama yani tırı çekmeleri biraz zaman alacak. Sanırım bu gece buradayız.
Tamam.
Ben yan odadayım. Bir şey olursa ara, tamam mı?
Ararım.